Arkadaşlar şimdi size şey yapacağım. Bak bu oyunu göstereceğim ve tanıtacağım. Ve şimdi gösteriyorum.
Ve bir de Ayıcık Oyunu Part ikiyi de göstereceğiz.
Evet ama bugün değil.
Ayıcık oyunu.
Ama o bugün değil. Ama şu an on dakikalık çekebilirim.
Al sana.
Dur bakalım.
Aa.
Dakika
Al.
Benimki öldü. Arkadaşlar isterseniz sekiz dakikalık çekebilirim yani. Bir dakika çekelim. O kılıç geldi. Bu arada benim karakterim Bizon kameraman.
Tekrar kartını da yapalım.
Bak burada var. Sansürüme yazıyor. Arkadaşlar isterseniz reklamı durdurabilirim. Arkadaşlar tamam, birinci reklamı izledik. İkinci reklam için de durdurduk. Arkadaşlar tamam, Titan T V'nin kafasını aldım. Bunu ikinci reklamı izleyeceğiz. O yüzden durdurmama gerek yok. Hem kısa da olabilir. Arkadaşlar izleyin. Arkadaşlar tamam, Titan T V ben oldum. Titan T V Man yazıyor. Şimdi dövüşe başlayabilirim. Arkadaşlar bekleyin, videoyu durduruyorum. Arkadaşlar tamam açtım. Ne oldu? Hı. Arkadaşlar hangisini seçeyim? Bunlardan hangisini seçeyim? Bu mu? Bu mu? Hangisi? Önce bunu seçelim. Tamam. Şimdi seçiyorum. Start diyorum. Oğlum sen Titan T V'nin gücüne ne yapacaksın lan? Öldüremezsin lan beni. Allah şunu. Allah. Allah şunu. Allah Allah ya. Bir de beni yenmeye çalışıyor. Dur.
Bu arada arkadaşlar bu oyun çok zor ya. Neyse ben geçeyim. İsterseniz indirin yani. Ben klasik şeyleri indiriyorum. Böyle oyunları. Şöyle çekil. Hop. Gel gel. Lan oğlum. Arkadaşlar tabii ki bunu indiriyorum. Hiç oynamadığım için bir kere deneyeyim. Yani. Ben bitirdim. Bu neymiş? Alayım klasik şeyleri. Bakalım geldi mi? Arkadaşlar tamam. Videomuz kaç dakika olmuş? üç dakika. üç dakika olsun mu arkadaşlar? Yani bir bilemedim. Dur. Arkadaşlar oyunu part ikisini de bunu çekelim çünkü benziyor birbirlerine. Tamam mı? Hadi güle güle.